Biri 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 konuşuyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yılan oyunları oynayacağız.
Arkadaşlar tamam mı? <laughs> Bari gerçek hayat vermişiz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar video başlamadan önce bir sıkıntı var. Şimdi video başladı.
Arkadaşlar tamam girdi.
Yılan oyunu yüklendi.
Doruk artık konuşma, tamam mı?
Niye?
Çünkü ben çok korkuyorum. Çünkü ben YouTube'dan video seviyorum. Senin diye konuşmuyorum.
Lan hayırdır ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yemeğimi aldı. Lan bunu.
Aa, ben parkurda şey yapıyorum arkadaşlar. Böyle oluyor ve beni uyandırmıyor. Aa, arkadaşlar. Ama
Opa. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkürler.
korku videoları.
Abone olup like atar mısınız? Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum.
Arkadaşlar bu videoları like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben bayağı bir yemek topladım şimdi. Arkama gelen birisi öldü. Yerine yemek. Yemeğe çok ihtiyacım vardı benim. Aa. Birisi öldü. Al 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 al. Aa, yes. Gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hep yemek topluyorum. Kamera şakası falan yapmam ben bu oyunda. Kamera şakası diye bir şey yok bende çünkü kamera şakası diye bir şey yapmıyorum ben. Kanallarda yok. Çocuk kanallarında. Ayrıca hiç yok. Ben bir de çocuk kanalında. Bayağı da bir iyi çocuk kanalıyım.
Arkadaşlar.
Yes. Bebekler izlemesin. Bebekler izlemesin, ben öldüğümde korkar. Tanem desene ki bebekler izlemesin diye.
Dedim ama sana bu videoyu da
Niye?
Birisi öldü arkamdan sanki. Bayağı bir yemek yedik. Arkadaşlar oyunun kralı. Tanem yapma bak. Videonun içindeyim.
Doruk bu arada yüzünü gösterecek bir efekt yapayım mı videoya?
Yo, beni görmek istemiyorum.
Ben istemediğin için mi yapıyorsun? Böyle.
Tamam yapayım. Merhabalar. Bakın arkadaşlar nasıl yiyorum. Çok büyüğüm.
Kral ama sen değilsin maalesef.
Bu oyunda kral olmayabilir. Yiyorum bütün yemekler, önemli olan o.
Önemli olan kilo almak ve uzun olmak Doruk.
Evet.
Oyunda değil mi?
Evet arkadaşlar ne yedim?
Kralı yedim bildiğin ya. Kesin kral olursun bunları yedikten sonra.
Resmen. Şu %80 tamam.
Arkadaşlar ben de şimdi bu videoyu çekeceğim. İzlemeyi unutmayın.
Çek. Hoppala. Birisi öldü arkamda gibi. Yes, öldüm işte. Ye bütün yemekleri ya. Lan burada ne var? Lan %92 elmas. Siz beni izliyorsunuz ya bu arada. En iyi oynayışım benim video çektiğim için. Olabilir. 3 dakikadır oynuyorum. 3 dakikadır böyleyim arkadaşlar.
Aa, Baldi oyunu buldum. Gerçek Baldi o.
Ne baldi?
Var ya öğretmen olarak
Dur. Dur ben bunların hepsini yedim. Dur. Dur yedim bitirdim hepsini. Birincilik bende bu arada. Birinciliği aldım. Tanem çok büyüğüm.
Ha.
Tanem bayağı bir büyüğüm hem de.
Tamam. Kral mısın?
Evet.
Tamam o zaman.
Oldum.
Kafanda taç var mı?
Kafada taç hiç kimsede yok. Bir tek bende var zannetme yani. Hiç kimsede yok.
Kral oldun yazıyor mu?
Yo, bu oyunda öyle şeyler yok demek ki. Hepsini geçtim şu an ben. Oha lan. Arkamda birisi mi öldü? Evet.
Benim
Benden daha büyük birisi öldü. Yiyorum şu anda onu.
Benim bir oyun daha güzel.
Al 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 al. Yes. Bu altını da al. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Türkiye forması. Bugün Portekiz'i yenmemiz lazım. Herkes izlesin maçı. Küçükköy'de büyük ekran var. Orada da izleyebilirsiniz Küçükköy'e gidip. Lan öldüm.
Bakın arkadaşlar, bu benim elim. Bakın.
Tam oldu arkadaşlar. Biraz şöyle.
Kıyın kıyın kıyın. U, I, I, E, S, S, B.
Arkadaşlar video çok kötü olduğunu düşünün bence.
Neden tabii?
Yüzüm gitti çünkü.
Onun anlamı ne demek ben biliyorum. Videon kapandı.
Yo.
Hadi bakayım. Göster.
Videodayım.
Harbi kapanmamış. <laughs> Dakikan bitmiş olabilir ama.
Tanem sen burada Türkiye'yi mi seçtin, başka ülke mi seçtin?
Türkiye.
Ben Türkiye'yi seçemedim.
Doruk sen salona mı girdin? O ne demek? Şimdi ben de bilmiyorum. Say oradakilerde söylüyorsun. 1, 2. Ha, boşluklar var. Neden böyle? Orada
5 artı 5 10 mu 90 mı 66 mı 44 mü?